Evet arkadaşlar, ayakkabı rengimizi gösteriyorum. Kullanacağım iplik Gazzal Baby Cotton. Renk kodumuz üç bin dört yüz on beş. Şuraya bakarak alırsınız. Ee, istediğiniz renk alabilirsiniz ancak ben bunu kullanacağım. Hani, e, markası aynı olması yeterlidir. O halde başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle ayakkabı tarifini paylaşacağım. bir sekiz tane zincir çekelim. Evet, zincirlerimizi çektik. Bir tane artırma yapalım. altı sık iğne yapalım. beş, altı, yedinci deliğe. Şimdi altı tane sık iğnemizi yaptık. yedinci deliğe üç tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki ve üç. üç sık iğne yaptık. Şimdi altı sık iğne yapacağız. Geri dönüyoruz. İlk sıralar biraz zorlayıcı olabiliyor. altı sık iğnemizi yapalım. iki, üç, dört, beş ve altı. altı sık iğnemizi yaptık ve sıra sonumuza geldik. Şimdi şu ipimizi alalım. Yer belirleyici. Şimdi iki sık iğne yapalım. İlk, ilk sık iğnemizi yapalım buraya. Batamadım bir türlü. Evet. Bir çift, ikinci çifti yaptık. İki çift battık. İlk iki, e, sık iğne deliğe yani çift battık. Şimdi altı sık iğne yapacağız. bir, Evet, altı sık iğne yaptık. Şimdi üç tane artırma yapıyoruz. İkinci artırmamızı yaptık. Bu da üçüncü artırmamız. Şimdi altı tane sık iğne yapalım.
altı. Şimdi sıra sonumuza geldik. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramıza geldik. Şimdi bir sık iğne, bir artır. Bir sık iğne, bir artır. Bir sık iğne, son bir tane daha artırıyoruz. Toplamda üç kere artırma yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi üç sık iğne örelim. Tekli. üç tane sık iğne ördük. Şimdi yedi tane artırma yapacağız. bir, iki, Evet, yedi kere artırmamızı yaptık. Şimdi şimdi beş sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne yaptık. Bir tane artırmamızı yapalım. Evet, sıra sonumuza geldik. Şimdi bakalım, üç sık iğne bir artır yapacağız. bir, iki, üç, bir artır yaptık. Şimdi on altı sık iğne yapalım. Evet, on altı sık iğne yaptık. on yedinciye çift batıyoruz. Şimdi on iki sık iğnemizi yapıp sıra sonuna geliyoruz. Evet, sıra sonumuza geldik. Şimdi on altı bilo yapacağız. Birinci kanat değil, ikinci kanada batıyoruz. on altı bilo yapalım. Bu sırayı arka sık iğneden yapacağız. Arka lobdan yapacağız.
yedi, sekiz, evet, on altı sık iğnemizi yaptık. Bloğ olarak bir artırma yapalım. Tekrardan sayalım. Evet, bir artırma yapıyoruz. on altı sık iğne, bir artırma yapıyoruz. Şimdi dokuz sık iğne arka lobdan yine. Evet, dokuz sık iğne yaptık. Bir artırma yapalım. Şimdi sekiz tane sık iğnemizi örelim. Evet. <clears throat> Ördük sekiz tane sık iğnemizi. Şimdi altı, yedi, sekiz, üç sıra düz örelim. Evet, sıra sonumuza geldik. sekizinci sırayı da ördük. Şimdi dokuzuncu sıradayız. on dört tane sık iğne örelim. Evet. on dört tane sık iğne ördük. Şimdi on üç tane örmüşüm. on üç, on dört. Şimdi üstüne alıyoruz. Şöyle bir kere çıktık. Bir daha aldık. Azaltma yapıyoruz. Üstüne alıyoruz. Tek de çıkarıyoruz. İkinciyi çekmiyoruz. Bir daha diğer deliğe battık. Onu da aynı şekilde çekiyoruz birden. İkinci azaltmamızı yaptık. sekiz tane azaltma yapacağız yalancı trabzanlarla.
dört oldu. beş, altı, yedi. Bir tane daha yapacağız. Evet. sekiz tane yaptık. Şimdi sık iğnelerimizi yapalım. Geriye kalanları sık iğne ile öreceğiz. altı tane. Evet. Şimdi on dört sık iğne. Sayayım tekrardan. Evet, on dört tane sık iğne yapmışım. beş tane azaltalım. Azaltmamızı sık iğnelerle yapacağız. Biraz sıkı örelim burayı. Dördüncü azaltmamız. Bu da beş. Evet, beş tane de sık iğne yapalım. Evet, ayakkabımız hazır arkadaşlar. Şimdi ayağına giydireceğiz bebeğimizi. Biraz sıkı ördüm ben arkadaşlar. Bebeğimizin ayağından çıkarmayacağım çünkü. İpimizi çıkaralım. Biraz zor takılıyor. Ama böyle daha iyi olacak bizim için. Daha güzel duruyor çünkü. Bol olmasını sevmiyorum.
Aslında tam kalıbı da bol olmasındansa sıkı olması daha iyi. Evet. Şimdi beş tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Bakalım. Bir iki tane daha çekelim. Evet. Şu şekilde şu tarafa bağlayacağız arkadaşlar. Şöyle açayım. Arkadaşlar ben şimdi ipimi koparacağım. Şu şekilde iğneyle birleştireceğim. Sonra iğneyle çevresini dikeceğim. Ayakkabımız ayağımızdan çıkmayacak bu sayede. Şu şekilde ayakkabılarımız hazır oldu arkadaşlar. Evet. Videomuz bu kadardı. Ayakkabı videomuz. Örecek olan herkese kolay gelsin.